Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bir Level'in yirmi dokuzuncu bölümüyle sizlerle birlikteyiz. En son çektiğimiz yirmi sekizinci bölümde bir level hesabımıza uzun zamandır girip atölye kısmında silahları fullemiyorduk. E dedik artık zamanı geldi. Güzel bir U C yükleyip hayvan gibi malzeme kastık. En son gittik silahlarımızı fullledik. Şimdi artık yirmi dokuzuncu bölüme girme zamanı geldi. Yavaş yavaş otuz birinci bölüme doğru gidiyoruz. Muhtemelen de görürüz. Zaten abonelik gelmiyor, like gelmiyor. Yani bir türlü yedi yüz bin abone olamadık.
Hoca son derece çok ayıp etti.
Muhtemelen bu hesabı da veremeyeceğiz böyle giderse. Yani şimdiden abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın ki şu hesabı artık sizlerden birine verelim. Yani gitsin ya, gitsin babacığım. Safi masraf bir hesap oldu ya. Her neyse onu geçtim. Şu an saatimiz gece üç buçuk, hatta bak tam saati gösterdim, saat üç otuz bir oldu ya. Her şey bu kadar tesadüf olmamalı ya.
Severiz.
Bu nedir kardeşim ya? Aç şunu aç. Arkadaşlar saat üçte oyunumuza çok güzel destansı setler geldi. Yani kadınların, kızların bayılacağı. Bu arada ben bile düştüm. Yani bırak da kadınlar bu setlere düşsün. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki adet destansı setimiz var. Bu set çok güzel ama böyle bu seti bir yerden anımsatmış olabilir, hatırlamış olabilirsiniz. Bu setin böyle biraz daha kabarık hali özel sandığa gelmişti. Birazcık ona benziyor. Sağ tarafında çok güzel gene bir tavşancık setimiz var. Burada da hemen çantası var. Çantasıyla birlikte uyumuna zaten lafım yok. Ama ben bu set giyilir.
Bu set giyilir bu arada. Çok giyilir.
Bu set giyilir. Şimdi daha güzel bir set var. O da hemen şurada. Bu ayrı bir olay ya. Şunun tatlılığına bakar mısın? Bana kalsa bunun da destansı olması lazımdı. Kardeşim bu kadar set var. Ya yapsana şunu destansı ya.
Ya yapabilirlermiş aslında. Çok sade ve şık bir görüntüsü var yani ben.
Aşırı güzel. Evet, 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 evet. Keşke bu da destansı olsaydı. Yani P U B G Mobile. Gittin şu ikisini destansı yaptın. Bunu destansı yapmadın ya. Yazıklar olsun ya. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere Kore'de yeşil bir set vardı. Kore P U B G Mobile oynayanlar az çok bilir bu seti. Aynısı Global'e de gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ tarafta bir tane kafamız var. Yeşil perde. Yani bu uzaylı setinin kafası. Bir tane kaskımız var. Kaskımız bilmiyorum hangisine uyumlu? He, tamam.
Bununla güzel gidiyor.
Tamam tamam, buna gidiyor.
Buna da eh, yani gidiyormuş gibi oluyor.
Yok yok. Ya bir geç geç abi geç bunlar. Vallahi çok kötü.
Buna
Sadece buna uyumdu. Buna uyumdu. Umarım burası bizi fazla yormaz. Bir de şöyle aşağı doğru geldiğimizde bir adet S L R'ımız var. Bildiğiniz üzere S K S olsun, S L R olsun. Bu tarz yarı otomatik silahlar zaten bizden soruluyor. S K S, S L R hiç fark etmez. Şöyle arkadaşlar ölüm duyurusuna bakıyorum. Ya tamamen böyle hep pembe, mor temalı şeyler gelmeye başladı P U B G Mobile'e. Son iki üç aydır böyle.
Evet evet.
Kardeşim biraz da erkekleri düşünün. Tamam çok güzel, böyle çiçekli, böcekli, pembe, mor, her şey çok güzel. Ama hani biraz daha erkeksi renkler gelebilirdi. He, Eski S L'ları hatırlayanlar varsa arkadaşlar, eski S L'larda şöyleydi, onu da göstereyim sizlere. Heh, şurada bir yerde ama doğru, maviyi getirdiler. Bir tane de pembe getirmesi lazımdı ya. Değil mi? Aynen aynen, doğru doğru doğru.
Yani aynen mantıken.
Ee, iyi. P U B G Mobile en azından düşünüyor bir şeyler ya. Vallahi helal olsun.
<laughs>
P U B G Mobile'i tebrik ediyoruz. Gece üçte bizi ayaklandırıp yani şöyle bir sandık getirip video çekmemize vesile oluyor. Her şey şu ana kadar iyi güzel. Bir level hesabımızda şu anda burası eksik. Bir de artı olarak şöyle arkadaşlar M on altımız var. Bu çarkı sadece bir kere açtım. O da sıfır U C mi açmıştım? Galiba kuponum vardı. Onda da direkt seti çıkarttım. Buraya da girmemiz lazım ekstra olarak. Yani hem burayı hem de Lucky Spin'deki destansıları almamız lazım. Her şey iyi, hoş, güzel. Yani bu güzel şeyleri anlatıyoruz arkadaşlar. Bir şey unuttuk. Yani biz bu sandıkları nasıl açacağız? Bu sefer vallahi hesap nokta com nokta tr'ye falan gitmiyoruz. Gidemiyoruz. Çünkü
U C'yi istemeye yüzümüz mü yok?
yok abi, direkt para yok. <laughs>
<laughs>
Bile böyle sen gel yani dört yüz elli bin lira beş yüz bin lira bas. Evet arkadaşlar. Ee, abi sen açacak mısın?
Şöyle bir şey söyleyeyim Yasin.
E abi
Şimdi ben geçen günlerde kendi hesabımı bildiğin gibi üst seviye bir hesabım vardı.
sen bıraktın gittin bizi.
Aynen oyunu bıraktım. O hesabımı da sevdiğim bir arkadaşıma hediye ettim. Hesap bendeyken de U C kodu almıştım.
Şaka yapıyorsun.
Ee, duruyor.
Duruyor mu o kodlar? Ha, durmuyorsa boş anlatma.
Arkadaşıma da verecektim hatta. Arkadaşım istemedi. Bana gerek yok dedi. Bu hesap yeterli zaten dedi.
Vay ananı avradını. Abi böyle iki üç K U C değil değil mi? Hani boşuna anlatma. Çünkü buraya girersek var ya, rahat en az bize şöyle bir otuz K lazım gibi.
Yok yok yok.
otuz K.
O otuz K değil de otuz K'ya yakın. Yani bir sana yeter diye düşünüyorum bu gece için.
Olur, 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 olur. Vallahi olur. Abi bu gece için fazla bile.
Hani bir yirmi beş K kadar var.
yirmi beş K mı?
Ya o civarda. Hani sekiz bin yüzdü galiba.
Çok iyi, çok iyi.
üç defa falan almıştım.
Vallahi olur. Arkadaşlar yani şu an videoda böyle buraları hiç kesme Talha. Videoda canlı canlı görüyorsunuz değil mi? Ya baba böyle dostlar biriktirin, abiler biriktirin ya. Her zaman biz mi vereceğiz ya?
Yani kime nasip kime kısmetmiş işte.
Nasip nasip kısmet arkadaşlar bu işler.
Evet evet.
Şöyle o zaman e, yirmi dört K mı var abi? yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı kaç K?
yirmi dört, sekiz bin dört yüz, on altı bin, yirmi dört bin üç yüz mü öyle bir şey galiba.
yirmi dört bin üç yüz. Yeterli olur mu? Yeterli olur. Abi zaten bedava geliyor. Kim kime bu devirde yirmi dört K U C vermiş arkadaşlar? Güzel güzel. Bunu diye diye sağdan soldan U C toplaya toplaya bir level hesabımızı arkadaşlar yavaş yavaş böyle arttırıyoruz. Yani muhtemelen bu şekilde giderse iki yüz destansı görecek bu hesap. Yemin ederim var ya.
İnşallah, inşallah.
Abi görürse zaten izleyenlere gidiyor arkadaşlar. Bu hesabın gene geri dönüşü sizlere olacak. Bu da nasıl mı olacak? Zaten açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak oradan siteye gidip üyelik açıp ayrıyetten de mutlaka oradaki bir level çekilişe katılmayı unutmayın. Onun yanında da üç dört tane daha çekiliş var. Talha böyle sağ ekrana bir yere koyar. Mutlaka katılın. Mutlaka mutlaka. Abi I D'yi göstereyim. Sen e...
Hadi şimdi.
Ee, ben mi yükleyeyim yoksa kodu sana vereyim mi direkt?
Sen ha kod mu var direkt? E olur, kodu ver abi. Ben hemen yükleyeyim. Kod at bana.
Tamam.
Kardeşim adam direkt kod kod ya, direkt kodla yollatıyor ya. Reisim sen bana yolla, ben hemen yükleyeyim. Arkadaşlar o zaman biz Mustafa abinin vereceği U C'leri yükleyelim. Hemen seri bir şekilde gelelim. Arkadaşlar U C'miz geldi. Mustafa abiye de teşekkür ediyoruz. Bu videonun sponsoru Hesap nokta com nokta tr değil, Mustafa. Mustafa Bey teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Abi şimdi İnşallah helal, eminiz değil mi helal olduğunu abi?
İnşallah şanslı gelir. Helal U C.
Bak kaçak maçaksa patlamayalım şimdi.
Evet evet. <laughs> Yok yok, helal U C.
Arkadaşlar ilk M on altıdan başlayacağız. M on altıdan başlamadan önce Lucky Spin'de görmüş olduğunuz eserler daha önce oyuna gelmiş. Onun da altını çizelim. Şimdi burayı bir açalım. Burayı bence hızlı alacağız. Hani buranın fazla bir esprisi yok. Hemen şunu aradan çıkartalım. Ondan sonra Lucky Spin'e hızlı bir şekilde geçiş sağlarız. Kardeşim şu beni uğraştırma. Lan bunu vermiştin ya. Aa, verdiğini gene mi veriyor bu?
Çok saçma olmuş bu.
Ha yo, bu pilli. Pile denk getireceğiz. Pilden sola geçecek.
Evet.
Hayda. Sıçtık. U C'mi geri iade eder misin? Vermedi. beş yüz U C. Bastık. Saçım verdi. Şaka yapıyorsun. U C'yi geri verdi mi? Vermedi. Bastık. Çanta verdi. Sana bir şey diyeyim mi? Bu M on altı harbiden kaçan arkadaşlar. Çok sıkıntı ama hadi son, son iki şansımız var. Ya set atacak ya M on altıyı. Genellikle böyle şeylerde şanslı olurum arkadaşlar. Direkt M on altıyı aldık. Abi beş yüz seksen beş U C iade edildi.
<laughs>
Güzel abi, güzel.
E, güzel, güzel.
Güzel. E artık arkadaşlar bin dört yüz yetmiş U C'de bastık. M on altımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an yirmi dört K'dan beş K harcadık bile, ananı avradını. Vakum makinası gibi çekiyor anasını satayım U C'leri. Umarım bereketli gelir ya. Şurada iki destansıyı attan aslında işimiz bitiyor. Tamamen buraya bağlıyız. Burası da üç yüz altmış U C olmasaydı iyiydi de. Günün ilkiyle bir destansı vermedim mi? Ya vermez ki, vermez ki. İade miyade bir şey geldi mi? Bu zaten vardı. Bunu fulllemişiz. Onun dışında bir şey var mı? Ee, yok. Burada bir yaramazlık var mı? Yok. Burası da dümdüz. Güzel abi. Güzel güzel. Gayet iyi. Hatta hazır Mighty'ye girmişken ben şu kaskı alayım ya. Bu bulunsun abi, bu ziyar başlığı.
En son ta ne zaman alacak?
E, hep alacaktık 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 almadık.
Evet evet.
Araya kaynadı. Bunu artık aradan çıkartalım. Tamam. Kapat abi burayı da. Gelelim böyle. Şu an bonluyu Mustafa abi için geçsiz vuralım abi. Bir geçsiz görelim. Ee, onu da şansımız nasıl?
Evet, bir animasyonu bir görelim bakalım.
Boya, boya pek şu anlık lazım değil. Hani bir önceki bölüm olsaydı eyvallah derdim ama bir destansı. Önemli olan destan setler ya. Ama destanstan çok şunu istiyorum. Malzeme çok iyi. Çok iyi. Emoji şey verme, emoji diyorum ya. Popülerlik verme.
Popülerlik.
Popülerlik verme.
Boya. Tamam, boyaya okeyim ya. Popülerlik vermesin. Vallahi popülerlik vermesin. Hemen şöyle animasyonu geç dedim. Şu an like atanlar için yedi tane tekliye basıyorum hızlı hızlı. iki, üç, haydi oğlum. yedi tekli. Bizi şaşırtma. At şu destansı.
Buraya hiç tekliden bir şey vermedi. Şu ana kadar hiçbir şey vermedi.
Sen hep bunu diyorsun. Hep de biz bir şey alıyoruz ama.
Hayır, tekliden hiç alamadık ama.
Son tekliyi vurdum. O zaman al. Destansı mı istiyorsun? Al. Evet. Şey bizim bizim serüven başlıyor yavaştan.
Allah.
U C yerine girdik. Kapattık. Ufak bir totem bastık. Burası böyle azmış gibi gözüküyor ama bir U C yor anam avradım olsun. Güzel. Kozmos başlığı. İsmi ne kadar güzelmiş lan. Kozmos. Çok iyi. Çok iyi. Nice abi. Alttaki barımız da yavaş yavaş doluyor. Orayı dolduktan sonra çekeceğim. Abi umarım yeter ya bu U C. Kanka.
Ya yetecektir diye düşünüyorum da çok boş geçiyor.
<laughs>
Bu ne böyle?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Welcome to P U B G Mobile. Sen iş yaptığın zaman Lucky Spin sandığı yok da he. Gittiğin zaman o zaman. Mantıken.
Evet yoktu. Yoktu.
Buraya, bu ne? Bu böyle iki yüz kırk U C, üç yüz altmış U C açılıyormuş gibi gözüküyor ama bir acıtıyor, bir acıtıyor.
Yoktu.
Anam avradım olsun. Bak. Görüyorsun değil mi?
Çok boş geçiyor.
Aa. Adem vur lan bir tane onu. Belki Adem'in şansını arkadaşlar. Uzun zamandır cenabet. Hala da cenabet.
Yok, biraz tekli oraya. iki üç tekli.
Bir insanın hiç mi şansı böyle dönmez ya? Oğlum çıkart bir şey.
iki üç vuruyorum.
Çıkart. Vallahi çıkart. Vur bir onlu. Bir tane destan.
Hop.
Hadi S L'leri çıkar.
Hop.
Bu kafaya
Yani.
Kafası geldi.
başı başı geliyor bu çocuğa. Al bak destan set. Evet. Bu arada parçacık da çok zor kasılıyor he. seksen iki olmuş.
Acaba çıkan dönüşüyor mu?
Hayda.
Aşağıdan gidelim.
Bak. Geldi.
Tamam.
Geldi. Umarım temennimiz şu yönde arkadaşlar. Bakın P U B G Mobile her seferinde söylüyoruz. Çıkan dönüşsün abi. Lütfen dönüşsün. Lütfen. Hani parçacık zaten zor kasılıyor. Bir de uğraşmayalım. Haydi abicim. Hay on üç K U C'miz kalmış. Aa, neyse. Alttaki barımız doldu. Şöyle şunları toplayalım. Bir adet boyamız var. Hemen şuradan modifikasyonumuzu aldık. Hemen şöyle altta kırk tane parça. Allah'tan şu bonuslar bizi kurtarıyor. kırk, altmış, yüz oldu. Şuradan da seksen, yüz seksen tane parçacığı bonustan aldık. iki yüz yetmiş dokuz.
Evet.
Fena değil. Fena değil.
Destansı için beş yüz mü istiyordu?
Destansı için beş yüz istiyor. Burayı biz bunu al, bunu da alacağız ya. Bir de daha çantayı çıkartamadık. S L'leri. Oo. Beyler, beyler kazığın üstüne oturuyoruz galiba.
O.
Bastım. Kask. Adamsın.
O.
Ha şöyle, şöyle.
Ya dönüşüyormuş. Tamam güzel.
Aynen. Bazen bunu yapıyor, bazen yapmıyor. Çok can sıkıcı bir olay ama şu an yaptığına göre bir problem yok arkadaşlar. Geldik hemen. Şöyle vurduk bir tane daha. Kardeşim şunları verir misin? Hani e, dolandırıcı mısınız? Şunları verin ya. Aa. Lan alt üstü bir tane destansı vereceksin ya. Kafalık da dönüşüyor. on beş mi?
on beş.
Hocam pek on beşlik değildi sanki orası ama neyse vurduk.
Yok yok, bu karaktere, bu hesaba ne oldu? Şansı çok yüksekti. Bir anda şansı düştü. Aa, vurdum.
Bir anda tek onluda iki destansı gelecek.
Bir onluda iki destansı gelirse video içerisinde arkadaşlar beş tane R P. Öyle bir şey olmaz bu arada. Öyle bir şey olmaz da.
Bir onlu da iki tane destanlı gelir, destansı gelirse bir beş R P'de benden. Ciddi söylüyorum bu arada.
Arkadaşlar iddia her zaman artıyor. Her zaman artıyor ama imkansız değil. Daha önce böyle bir şey yaşadık.
Yaptık işte.
Yaptık da iki üç defa çıkarsa çok aşırı güzel olur. Bedavadan on tane R P. yedi yüz yirmilik mi üç yüz yirmilik mi? üç <laughs> şey çıksın da orasını düşünürüz ya.
Çıksın da.
Dert ettiğin şeye bak.
<chuckles>
<laughs> dört yüz parçacığımız olmuş. dokuz bin sekiz yüz U C'miz kaldı. Devam ediyoruz. Sana bir şey değil mi? Bu harbiden zortlatacak bize. He. Harbiden.
Gece uzun olacak gibi duruyor.
Bu gece Adem ufak bir köprüye gidecek gibi geliyor bana.
<chuckles>
Daha U C kodumuz var mı? Sağda solda kalmış.
Ama ben bir şu kitapların arasına bir karıştırayım.
<laughs> Kitabı karıştırıyor şuradan pat U C kodu.
<chuckles>
Ah! Sonunda ya.
Aa iyi.
Sonunda ya.
Güzel güzel.
Ya kardeşim yirmi K U C bir tane S L R aldık ya. İyi. Bir daha gelirse malzemeye dönüşecek. Eksiğimiz ne kaldı? Hemen bakalım. Şu dördü. Direkt dördü abi. Hadi o dörtlüden bir tanesini eksiltelim. Ha gayret. Yok. Animasyon geç kapattım ya. Abi var. Bir bokluk var ama nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Aa lan geçtim yanlışlıkla. Dur bir tane daha vurduk hemen. Şöyle açarken bir destansı çıkartmadık mı ya temizinden? Gene popülerlik.
Bir anda mı be?
Oğlum bunu da vermedi he. Şunu da versin. Vallahi bunu versin.
Evet, onu da vermedi.
Yoksa parayla alırım. Vallahi arkadaşlar bir tane destansı almam, bunu parayla alırım. Ben size söyleyeyim. Onu versin. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Açılıyor ve başı geliyor. Nice abi. Güzel, güzel. Hemen animasyon geçi açtık. Ben klasik totem yapayım ya. üç tekli bir onlu. Geldik abi şuraya. Hemen şuradan üç tekli bir onlu. Bir şey alamadık.
Evet.
Hemen vurduk bir tane daha. otuz kırk çok iyisin.
O güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam, güzel.
yetmiş beş parça aldık bu şeyden. beş yüz otuz bir. Bu videoda gördüğümüz ikinci otuz bir mi?
Evet.
Evet. Saatle birlikte iki oldu.
Bir de saatli görmüştük.
Aynen, aynen. Ya kardeşim salın bizi ya.
Saatli görmüştük.
Salın ya. Hayır kardeşim ne alaka ya mübarek günde. Malzeme verme. Allah aşkına malzeme verme. İstemiyorum. Destansı ver ya. Aa, manyak mıdır nedir? Versene kardeşim. Heh, S L R'ı da çıkarttım. Aynı performansı destanslarda bekliyoruz böyle ikili ikili. İkili ikili inşallah. İnşallah. Geri üç malzeme şey üç parça kaldı değil mi?
Evet.
Şimdi aslında bizim bir o alttaki seti bir de bir tane destansı çıkarsak yeter.
üçü de set. Bir de bir tane destansı bitiyor. Aynen.
Evet.
Bir tane normal efsanevi ve bir tane de destansı set çıkarttığımız an konu kilit.
Efsane bu değildi ama. Bu değildi. Bu değildi. Bunları verme. Bunlar bir işe yaramıyor. Sakın. Sakın bunları verme kardeşim. Bu ne ya? Aa, güzel. Güzel. Çok iyi. Oğlum şöyle bir tane destan satsana ya. Aa, vurduk bir onluyu. Size bir şey değil mi? Galiba sıçıyoruz yavaştan. üç K U C'miz kaldı. Ve hala bir şey çıkmıyor. Bence yedi tekli bizi buradan bir kurtarır gibi ya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sana bir şey diyeyim mi? Bu saatten sonra bizi vallahi hiçbir yer kurtarmaz.
Yok
Bence
Yani
biz
atacaktır ya.
bir onluda iki destansı atarsa konu kilit. Ama yani çok zor. Aşırı zor. Baksana oğlum yani bir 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 bir. Hani en kötü şu birler üç olsaydı daha iyiydi ya. Tane tane toplanmıyor. Vallahi toplanmıyor. Yani şu an
önceden on tane falan da verdiği oluyordu bazı sandıklarda.
evet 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 ama bunda yok abi. Yani şöyle azmış gibi gözüküyor dedim ya sana videonun başında. Ama hayvan gibi eritiyor. Hayvan gibi. yirmi K U C ile iki destansı alamadık.
Evet, üç yüz altmış oluyor.
Aa. Aa. Hocam bu ciddi mi ya?
Ya P U B G'yi gömeceğim şimdi de video içinde gömmek istemiyorum.
Aa, aa, da, o, hocam aa, ayıp be. Bu arada son iki üç onlu hakkımız kaldı.
<laughs>
Kafalık on beşe dönüştü altı yüz doksan. Ee, vallahi
Kanka bir destansı bir de efsanevi alacağız. Destansının biri kalacak.
çok zor. Çok zor.
Eğer gelmezse.
Bastım. Vermedi, tekliye kaldık. Vallahi tekliye kaldık.
Ver bana tekini.
Aa.
Teklide aa, koskoca yirmi K.
Adem bir tekliden iki tane destansı çıkar. yüz tane repeat atacağım.
Abi öyle şey mi olur? Manyak mısınız ya? Arkadaşlar şaka maka bir yana yirmi K U C ile biz şu an destansı alamadık. Yani bu şaka mıdır hocam?
Zor yapmışlar ya.
Silahın çıkması şans mıydı diyeceğiz şimdi, anlamadım ki.
Aş. Harbiden silah, silah muhtemelen şans eseri çıkarttık.
Ona mı sevinelim yani?
Yani şaka gibi. Vallahi şaka gibi.
Şu an paramız tam yetiyor bir destansı ve bir efsanevi için.
Paramız şu an bir destansı bir efsanevi. Ama ben inanıyorum ki şöyle üç beş açalım yaptığımızda bir de destansıyı verir.
Verir. Verebilir yani.
Arkadaşlar baktık yirmi dört K U C hediye geldi. Sonra Adem'den rica ettik. O da bizlere sağ olsun gecenin üç buçuğunda kalkıp sekiz bin yüz U C yükledi. Kendisi birazcık halsiz, videoda bize e, daha fazla devam edemeyecek.
Paramı geri ver.
Keşke mevzu <laughs> para olsa. Tövbe estağfurullah. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi arkadaşlar yani bana bir destansı vermesi lazım artık. Tamam, hiç destansı vermezse bir de üstüne şu seti atmazsa bin iki yüz parçacık kasmak zorundayız. Ama ben inanıyorum ki P U B G Mobile az çok biliyorsam sekiz bin yüz U C bana destansı verecek. Bak bu kadar da net konuşuyorum. Çünkü P U B G... Allah Allah.
Arka arkaya
Allah Allah. Bak hele ya. Bak hele ya, olacak şeyler mi bunlar ya? Ama ciddi anlamda artık vermesi lazım. Yoksa ee, çok sıkıntı arkadaşlar. Yani şaka gibi canım.
Kardeşim al kendini git ya. Vallahi git ya. Bu ne ya? Sal bizi ya. dokuz tane oldu anasını satayım. Haydi haydi ha gayret. Of.
Artık çıkması lazım lan.
Yani destansı umudum bitti benim aslında.
Of.
Ama bu ne kadar materyal atıyor böyle?
Malzeme al git, al git kendini. Aa, bak yükledik ya, paranın kokusunu aldı P U B G Mobile. Geldi ya, sandığa teker teker sıkıştırıyor efsanevileri. Lan atsana artık destansı. Kardeşim benim, canım benim, bir tanem.
<laughs> Lan materyal <laughs> materyal kasmak istesek.
Allah'ın adını veriyorum. Bir şey demi. Beni her böyle açılımda bir mistik olay karşılıyor ha. Vallahi bak. Ya geçen gittim nihai set aldım. Dedim ki abi bir iki açılım daha yapacağım. Nihai seti zaten vermiyor. Gittim ilk onlu da bastım, nihai seti verdi. Kardeşim ver.
Hmm, Boş geçmedi. Boş geçmedi.
Yak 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 yak. Lucky e, spin çarkları da beni artık sevmiyor. Yani
Oğlum baka mı girdi oyun?
Bu ne lan?
Şş, baka bir dakika. <laughs>
evet evet. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Hocam. Ha?
Ah, bitirdi.
Sonunda. Sonunda. Ama benim bir destansı vardı. Çantayı ikinci atışı değil mi bu?
Galiba.
Hayret, hayret. dokuz yüz seksen beş oldu. Hani
Tamam. Tamam, okey. Bitti. Rahatız artık. Rahatız.
thanks, thanks, thanks. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Oy.
Yani var ya, şunu almak için ne kadar cebelleştiğimi bir bizim tayfa bilir, bir siz bilirsiniz ya. Abi şaka maka bir yana ama buraya sadece şuradaki iki destansı için otuz K U C harcadık. Yani günümüzce T L olarak fiyatı otuz sekiz bin yüz, sekiz bin yüz on altı. Oha! yirmi dört K senden geldi. Orası ne kadar yapıyor biliyor musun abi?
Ne kadar yapıyor?
yedi binde.
Ben hatırlamıyorum kaç aldığımı.
yedi bin, yedi bine yakın yapıyor. yedi bine yakın yapıyor.
on bin lira de.
Neredeyse on bin lira. Arkadaşlar yani bu yüzden fazla bence abartarak tepki vermiyorum.
Basmamıza gerek yok. Basma, basma, basma.
Yani ben abartarak bence tepki vermiyorum abi, değil mi? Hani yani tek bir gecede, tek bir gecede on bin lira harcamak
Y- Haklısın. on bin liraya
Dur alma.
ve biz bunu artık her videoda yapıyoruz. Alışkanlık haline geldi.
Bir buçuk K U C kalmış. Onunla da aç çıkacak. Parça kalsın.
Ya oğlum bir buçuk K U C lazım bana ya. Ben vermem. Vermem ya. Allah Allah.
Kanka gerek <laughs> gerek yok.
Dolandırıcı. Bu da iyice dolandırıcı çıktı ya.
<laughs> Yani, <clears throat>
Gizemli çırak seti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Vallahi gram sevinemiyorum ya. Aa, ayıptır ya. İki tane destansı atacaktın ya. Neyse en azından verdi ya. Ama ben dedim P U B G Mobile böyle şeyleri seviyor. üç yüz, aha bir level hesabım üç yüz destansı oldu. Arkadaşlar üç yüz
yani şu an normalde yüz kırk yedinci destansı.
aynen ama çıkarttım.
Ama destansılar tekrar tekrar çıka çıka yüz, üç yüz otuz üç tane.
Yani bu da demek oluyor ki, bu da demek oluyor ki arkadaşlar yüz otuz bir görmedik en azından.
Bu da bir işaret.
Bir level hesabım üç yüz destansı an itibariyle oldu. Hayırlı olsun. Şimdi burayı komple fullledik. Şu setlere bir bakalım ya. Değdim abi. Vallahi değdim ya.
Bak yok güzel ya.
Yalnız A V M'ye de gidiyor.
Bu arada güzel, bu arada güzel güzel. Bak bu özellikle bu bu.
Çantada.
Ama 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 abi bu ne?
Bak, ha.
Bu şaka mı ya? Vallahi mükemmel arkadaşlar. Hani abartmıyorum, yemin ederim fıstık gibi.
Koreli kızlar böyle giyiniyor.
Ee, e, erkekler de böyle giyinmiyor mu Koreli?
Yok, Koreli kızlar böyle.
Erkekler de, sen Koreli mi seviyorsun hayatım?
A- anime,
Sapık tövbe.
Kardeşim niye cebinde havuç var?
Anime izliyor.
Tövbe tövbe. Ufak bir, ben diyorum ki bence bir iki lobi gezdik. Abi size direkt oyunun sesini veriyorum. Şu insanların tepkisine bakın sadece, tamam mı? İzle.
Mustafa?
Hesap, hesap com ne lan?
Hesap com ne lan?
Oğlum Yaptığı hareketi görüyor musun?
Hesap com ne?
Esma geldi, Esma.
Bak Esma, yine geldi.
Esma'ya bakayım.
Tamam bir dakika Esma çıkma bir. Yazet hesap atsana.
Esma bak, Esma sesini açıyor başka bir yerde, burada açmıyor.
Esma.
Esma'ya daha demin fahişe damgası vurdular arkadaşlar. Siz de şahit oldunuz, bunu gördünüz. Çok ayıp yani, yakışmıyor böyle şeyler.
Hmm.
Yok kanka, sesleri gidiyordu ya.
Hasap kasap.
Hasap.
Hesap.
Has yok kasap. <laughs> Hatice'niz işte.
Emülatörle eşleşiyormuşuz.
Allah Allah. Ciddi misin?
Aleykümselam.
Tamam. Aleykümselam.
Hanginiz bilgisayar oyuncusu?
Selamlar.
Hanginiz bilgisayar oyuncusu?
Gökhan.
Ben değilim.
Gökhan.
Gökhan kim?
Gökhan.
Gökhan.
Ha Gökhan mı? Bilgisayardan geliyor.
Gökhan seni kurtla benim köpeği kapıştıralım mı?
Gökhan mı?
Abi kurt benim yalnız.
E baba? Ha pardon. Seni kurtla benim kediyi kapıştıralım mı?
Yok abi ya, daha neler. Benim kurt alır. Yazık günah hayvana.
Tamam kardeşim.
Şimdi arkadaşlar gelelim atölyemize. Atölyeye geldik. O kadar malzeme çıkarttık anasını satayım. on dört tane malzeme. Hemen sendeki diyoruz. Nerede o S L R? Aslında M on altımız da var. on dört. Aa, M on altıyı da ölüm mesajına getireyim.
Diğerini de getir.
Öyle yapayım. Öyle yapalım. Öyle yapalım. Hemen bunu yükselttik. Hop son görünüş dedik. Hop ölüm duyurusu dedik. Ee, şey S L R mı basacaktık?
Aa basamıyorsak öldürürüm.
Ee, şey.
Basıyoruz ya.
Ney?
Ee, Şey.
Boya.
Ney lan?
Abi Adem doğuruyor. Şey S L R nerede?
Orada.
Bu şey boya. Şey
Bakayım.
Boya.
Boya. Abi şey.
Lan abi.
Abisinin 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 lan. Hop.
Ee, kaç tane
Kaç eksik?
Şey, E, yetmiş altı tane lazım alt üstte.
lazım?
Kaç hoca yapıyor?
bin beş yüz U C'miz mi vardı bir yerde?
yetmiş altı. Aa, aa. Aa, durun arkadaşlar bakın ne yapıyorum. İzleyin. İzleyin, izleyin. Hazineler. Hop on tane. Ne oldu? altmış altı tane lazım. Hemen geliyorum şuradan. Evet.
Elhamdülillah arkadaşlar. Hemen gelelim R P yerine. R P'de bir şeylerimiz var mı? yüz altmış puanımız varmış. S L R gitmez bu arada ya. S L R gitmez ama telafi olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan üç tane alalım hemen abi. üç tane. Kayış gibi üç tane boya. Hayırlı olsun. İyi, M on altıyı en azından bastık, aradan çıkarttık. Var mısınız bir kumara? Var mısınız? Arkadaşlar.
Kumar derken?
Ee, şey e, yani P U B G Mobile oynayacağız abi.
Ha, ha tamam.
Ya komik misin adam ya?
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bin beş yüz C yani çık bir şey çıkmaz da hani belki bir ihtimal hani çıkarsa bizimdir, çıkmazsa zaten bizim olmamıştır.
Ama zırhlı avcıda niye? Bizde o var ki zaten.
Bu yok. Nerede var? Nerede var? Bileveldeyiz ha.
Evet aldık bunları.
Abi bu yoksa nerede abi? Bekle.
Var abi bu.
Yoksa Adem'i köprüye gönderir. Nerede? Nerede hani? Hani? Nerede?
La- lan bir ara gelmedi mi bu?
Tamam geldi ama biz yedi denizler bir de buzul cadısı çıkarttık. Bir de galaktik çıkardık.
Ha bir tane çıkartamadık, oydu galiba.
Oho arkadaşlar Adem'in dünyadan haberi yok ya. Al bir tane sen vur hadi.
Ver.
Cenabet midir nedir?
Al çıkartınca gör.
Al.
Bam.
Oo çıktı. Az siktir. Delali geldi lan. Şimdi teklere kaldık. Tek abi tekten ne çıkıyor? İzleyin şimdi. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bir U C mi?
Aga be.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar böylelikle hem sandığımızı hem de aldığımız M on altıyı basmış olduk. Gelin beraber şu lobileri bir gezelim ya.
Asap kom tak tak kom.
Hasap.
Bastıktan emülatörsün şerefsiz.
Kanka sen Trabzon'da mısın?
Kasap.
Ya bak kurban olayım ya.
<laughs> Kurban olayım şuraya bak. Seni yaradana, seni yaradana kurban.
Ey Allah'ım.
Şimdi ya?
Oğlum seni geldin gelirsen döverim ha. Ne dinle?
Sen neredeyin lan?
Bakın biz soruyoruz. Hem diyoruz ki nerede yaşayın? Daha gelmiş bir Cristiano Ronaldo. Lan ananı bacını s**.
Maraşlı lan.
Bu ne lan?
Ne?
<laughs> Bu ne?
Muhabbete bak.
Hesabı çok iyi değil mi?
Baba bunu nasıl hesap? Yenge yeni gelen kıyafeti nasıl çıkartabildi?
<laughs>
on iki seviye hesap. Yani on iki seviye gözüküyor.
He on iki seviye.
O nasıl lan? Destansı gösterişi var lan bunun.
Lan nasıl oluyor oğlum? <laughs> Normal mi?
<laughs>
Yenge hile mi?
Alma lan Mami. Hile hile bence bu.
Herhalde hile var ya.
Hile hile
Hile.
Vallahi hile var yenge.
hile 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 hile
Geldi.
Baba adamda destansı gösteriş var.
hile.
At gide ya boş ver e, onu.
on iki seviye.
Baba hile falan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Çocuğun verdiği selam.
Oğlum saat dört buçuk la.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şimdiden videodan çıkmadan önce like atmayı ve kanala hala abone değilseniz sağ alttan mutlaka abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.